2 güne 3 güne Allah'ın izniyle.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ağzını kırdıklarım.
<laughs> Eyvallah abi.
Ailemle beraber niye doğru gidiyorum ben? Beni rahatsız etmeyin.
Doblo.
Ben de gidiyorum abi.
Sizin gibi genç sibidiler benimle uğraşmasınlar. Laminat parkeler size.
Saygılar.
At bir makas. İşte bu. Sinyalli atıyor bir de adam ya.
Sinyalli makas.
Hadi kardeş. Yapmadım.
Keko damarımı kabartıyorlar ama benim böyle olmaz ki.
<laughs>
Ya Rabbi.
Al işte sonu böyle oluyor keko damarı kabarınca.
Abi önü boşken gitti çarptı ya.
Fren yapamadım hayatım.
Fren yapmayacaksın zaten.
Ne diyorsun oğlum?
Nasıl yapamadan geçeyim orayı ya?
Abi abi aç arayı abi abi. Bu kadar yavaşlama ama.
Yavaşlama dedim, ben de bastım gaza kardeşim, bir sıkıntı mı var? <laughs> Breakdance da yaptım.
Yok abi hiçbir sıkıntı yok. Selamünaleyküm.
Breakdance falan da yapıyoruz böyle boş zamanlarımızda.
Sana Silo.
Sinan.
Efendim.
<laughs>
Oğlum frenleri de kötü bu arabanın.
Abi bu araba direkt kötü, baksana göstergesi bile Skoda'dan çalınmış.
Bu arada içeride klimanın altı sizde de boş mu?
Evet.
Tam zaten araba bozuk, direkt bozuk. Orada gösterge olması lazım. Soğukluk, sıcaklık, klima bilmem ne cart curt. Lan biri üstüme atladı orada.
Sen F9'a basamadım.
Hop makaslar, makaslar kardeşim, makaslar, makaslar. Ağzını kırdım ortalığın.
Kerem abi, Kerem abi. <laughs>
Patladık. Birader makas attım o kadar ya.